Sorun var sorun.
Hmm.
Nerede sorun var? Sen
İsrail kabloları yaktı herhalde.
Birol.
İsrail kabloları yaktı herhalde.
<laughs>
Abi,
La kab- kanka İsrail'e gideceğim ben ya.
Sen ne yapıyorsun?
İsrail'e gideceğim ben ya.
Oğlum manyak mısın?
Hacı adam arıyorlarmış. Adam Hacı aylık yüz elli milyar.
Gene nerede oturuyorsun? Azsız oğlum. Manyak manyak.
elli milyar.
Kanalı kapattıracağım bizi az lira size.
La kanalın sahibi zaten İsrail'de. Kanalın sahibi zaten İsrail'de.
Amerika'da. Kanki. Sen ne yapıyorsun? Hal hal devam mı?
Ha, ne yapalım kanka, araba aldık, az çalışmam lazım.
Ne yaparım kanka, araba aldım. Az çalışmam lazım.
Aynen. Borcundan mı aldın oğlum arabayı anasını satayım?
araba lazım abi.
Araba aldım hacı, Allah'a şükür.
Araba aldım hacı, Allah'a şükür.
Hayırlı olsun dedik, gezeceğiz da çarşambaya gelince. Az ben de şu borçları bir, bir e, borçları bir bitireyim bir da. Kışın video çekeceğiz kar yağarken.
Sen, sen çalışıyorsun ne
Sen
Sen çalışıyorsun ne abi?
abi?
Kanki ben o hastalıklarım geçmedi ya. İlaçlara devam ediyorum. Ondan sonra şey yapıyorum işte e,
Vallahi.
Vallahi.
ilaçları içip içip devam ediyorum. İşe gideceğim.
Abi stres yapmayacaksın.
Geçen hafta
Stres yapmayacaksın.
Sen çok stres yapıyorsun.
Çok stres yapıyorsun.
Kanki çok stres aşırı yapıyoruz hem de. Çalışırken hep stres yapıyoruz. Baba işler yetişecek, harıl harıl çalışıyoruz. Biliyorsun da
Kafan bir şey takmayacaksın.
Kafam bir şey takmayacaksın.
Akışına bırakacaksın.
Akışına bırakacağım.
nasıl akışına bırakacağız bir rol? Bırakabiliriz mi?
Oo, abram ağrı la benim.
Oo, abram ağrı la benim.
Oo. Bugün bir şey mi düştü burama?
Ne oldu abi?
<laughs> Sürgün.
Eve gidin de eve.
Kanka ne la o, bal mı?
Bir Bal.
Kanka ne la o, bal mı?
Aha.
Oh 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 oh.
Oğlum bana bir orijinal acı bal ayarla da.
Oh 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 oh.
Kanki dokununa sağ.
Kanki dokununa sağ.
Kanki. Kanki midemde ülser mi var ne var bilmiyorum. Bana bir acı bal ayarlayalım da orijinal.
La yavrum orijinal bal satı benim dayımın oğlu.
La yavrum orijinal bal satı benim dayımın oğlu.
Ya Sati'yi de şeker yediriyorlar arılara ya. Bize hakiki lazım.
Niye yazan yok hacı kanala?
Niye yazan yok hacı kanala?
Bilmiyorum ki ya kanki. Var daha bir yerde bir sıkıntı. Hoş geldiniz arkadaşlar, merhaba. Kanki
Çık koşma.
anlamadık ki ne oluyor bu akşam.
He?
He?
Anlamadık ki bu akşam ne oluyor.
Aa, aa yeğenim var benim burada, maç izliyor.
Abim var benim burada maç izliyor.
Aleykümselam kardeşim, merhaba, hoş geldin.
Abi Merdaka İsmail.
Kanki şey yapalım. Yayını yenileyelim bir
Sen kimle konuştuğunu biliyorsun abi.
Ben kimle konuştuğumu bilin abi.
İyi akşamlar. Er, Er, Erkan yok mu?
İyi akşamlar. Er, Er, Erkan yok mu?
Erkan.
Erkan.
Erkan Tırık.
Tamam.
Erkan Tırık.
Onun abisi.
Onun abisi.
Ha şey. Ha,
Sanki sizin evin orada hale gidiydim.
Hangi sizin evin orada hale gidiydim.
Bir gün Erkan izine gelmiş.
Bir
Erkan'dan da tokalaştım.
yine gelmiş. Erkan'dan da tokalaştım.
ha, doğru doğru izine geliyor üç ayda bir daha bazen. Kafa izine çıkıyorlar.
Ha,
Halde işler nasıl?
Hay
fenomen vardı ya Hacı Baba.
Az bekle bir.
TikTok'ta kız, torunu yaşındaki kızlara sulanıyordu da.
Gene olmadı bu ya.
He?
Neden de yeniden geleceğim, bekle.
Senin.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Yazabiliyorsunuz mu? Arkadaşlar yazı yazabiliyor musunuz şu an? Niye böyle bir şey oldu yayınımızda ya? Allah Allah. Heh, heh, yazabiliyorlar bir oğlum.
Yo.
Heh, hoş geldin.
Tamam mı şimdi?
Tamam tamam. Yiğit Efe İsmail yazmış. Hoş geldin Yiğit Efe. Arkadaşlar yayını beğenelim. Kanki.
Bu biz biz yayın yapıyorken çok güzel muhabbetler oluyordu. Nerede bu millet?
Aynen.
Herkes dağıldı mı ya?
Baba herkes dağılmadı. Ben bir üç ay biliyorum da sağlık sorunlarıyla boğuştuk. Çarçurt oldu. Gene iyiyiz lan. Sıkıntı yok.
Bende uyku yok hacı. Kafayı yedik biz.
Niye uyku yok kanki?
Ne bileyim üç harfler geldi bana.
Güzel değil. Sana da mı geldi? Miray hoş geldin, merhaba.
Abi, abi gelmeyen yok ki. Evden bir ineyim aşağı. on kişiden dokuzu üç harfli.
Vallahi mı diyorsun lan?
<laughs> Kafayı hep yemişler hacı. Nasıl yapacağız bu işleri?
Oğlum kim yemiş kafayı?
Kanka sokakları görmüyor musun? Herkesin suratı asık.
E, öyle daha baba, herkes morali yok da milletin geçim sıkıntısı. Ha bir o.
Ben gidesim var hacı. Beni bir ben bir kurtulmak isteyeyim bu Türkiye topraklarından.
Vallahi mı diyorsun lan? O da bunu oldu.
Gö- göndereceğim dedin ha senden de hayır yok.
Yayın millet arka planda kim olduğunu bilmiyoruz ki.
Hani Gülizarlar, Mülizarlar, nehirler nerede?
Nehir bilmiyorum. Sağlık sorunlarım var dedi. Gelemeyeceğim abi uzun bir süre falan filan bilmiyorum.
Cezaevindeydi. Cezaevi işi yalan mı?
Mesajlar.
Yalan mı ki?
Ha?
Cezaevi işi yalan mı ki?
O, o yalandı ya. Arkadaşı, arkadaşıyım diyen kız Nehir'di zaten.
He.
Onun da kafası karışık bir ol ya. Sorunları var. Dün akşam kızdım hatta yayın, yayındaydı. Kızdım hatta. Bir şeyler saçmaladı valla. Bugün de yazmış abi daha yayınlara gelemeyeceğim.
He.
Sağlık sorunlarım başladı falan filan yazmış bana.
Değil mi?
Ondan sonra ben de sağlık olsun dedim ne diyeyim. Bir film çeviriyor gene.
Aha kanka.
Anlamış değilim.
Aha kanki araba.
Aa, Seat Leon mu ne o?
Ha ha. Nasıl anladın lan hemen?
Görüyorum da baba. An ay bizim işimiz arabada.
Ha, on, on numara kanki.
Sanki renk de beyaz güzel. Kaç model?
Otomatik otomatik vites o iki bin on.
İyi iyi baba. Hayrını gör.
Allah razı olsun.
Kaça aldın kanki?
beş yüz elli.
Kaç binde?
Bunlarda sorun yok hacı. beş yüz bin altı yüz bine kadar güzel kullanasan motoru devam ediyor. altı yüz bine kadar. iki yüz seksen binde.
Ha, iyi iyi olsun oğlum ya. Şey diyeceğim.
Sa- sağlam araba.
iki bin on dedi. Anladım. Hız sabitleyici falan var mı?
Var var, hepsi var. Kamera sistemi hepsi.
Tamam. Şey, e, dizel mi benzinli mi? Dizel herhalde.
Şey, dizel dizel.
Hmm. Yakıt motor kaç? Kanki?
Nasıl motor?
Bin, kaç? bir nokta dört mü? bir nokta altı mı?
bir altı hacı.
Motor. İyi baba, köpek gibi yola gideriz ama.
Aynen. Ge- Ehliyeti alayım da gez, gezdiririm seni.
İyi. Aynen. Ben de ehliyet var oğlum zaten. Geldiğimiz zaman ehliyet sorunu yok da direksiyona şey lazım da ayık adam lazım. Ehliyet.
Aynen.
Alkollü araba kullanmanın cezaları ağır.
Tabii.
Yani sıkıntı yok baba ya. Ehliyeti alırsın da gene işte ehliyet de kurtarmıyor bizi biliyorsun da. Bize gene şoför lazım.
Yok yok, içme yok hacı. A- Yemin edeceğim. Tövbe edeceğim. Ehliyeti alıyorum.
Valla.
İçkiyi miçkiyi hepsini bırakıyorum.
Valla.
Ha.
İyi. İyi kardeşim, senin için hayırlısı olsun. Sanki ben de ara sıra içiyorum da ne yapayım anasını satayım. Evden işe, işten eve. Paranın değeri yok. Alıyoruz, kazanıyoruz çok şükür. Ama para uçuyor gidiyor baba. Anladın da.
Hacı bir milyar iki yüz milyon oldu işte.
Ha?
bir milyar iki yüz milyon oldu.
Yok lan ne iki yüz yetmiş lira yetmiş. bir milyar yetmiş. on yedi bin T L eee bin üç yüz T L. Anladın mı?
Ter, terbiyesizler.
Mahvettiler de ülkeyi herkes mahvettiler, duman ettiler ülkeyi.
Adam beş yüz tane füze atıyor hacı. Bir tane ölü yok. Nasıl? Nasıl? Nasıl yalan dövüş?
Bin tane şey bin dolar otuz beş bin lira baba.
Ha. Hiç sorma lan, altın gi- nereye gidiyor bak, üç buçuk milyara gidiyor.
Arkadaşlar hoş geldiniz. İnternet çok gidiyor ya bro.
Abi internet kafeyi yedi.
Ee, ben şimdi askeriye bölgesinde oturuyorum ya, yakın bize askeriye, onun için e, sinyal jammer'lar sinyal
Bu millet sahura mı kalktı abi? Nerede millet?
bilmiyorum ki kanki, bu aralar canlı yayınlar bayağı düşük ya. Gündüz bir üç bin dört bin kişi geldi.
Yani çok düşük yani de olsun ya, düzelir aman be büro. Kafayı taka taka boş ver. Daha takmıyorum artık. Ya takmıyorum da işte gene stres yapıyoruz ya, o yetişecek, bu yetişecek, onu yap, bunu yap. Müşteriler onu yap, bunu yap. Geliyor çürük arabalar yirmi otuz bin lira fiyat veriyorum yap. Çürük arabayı yapamıyorum zaten sanayide.
He,
Kaç tane iş kaçırdım? Kaç tane iş kaçırdım kanki. Tek için araba
aynen.
Aynen.
çıkmıyor. Eski araba zaten çürüğü çarığı bitmiyor, anladın mı? Bir o.
He.
Kaynatıyorsun kaynatıyorsun bitmiyor. E yardımcı alıyorsun üç dört milyar beş milyar para istiyor. E dükkana da
Kanka ben şimdi buna sigorta yaptırmadım da sigorta yaptıracağım.
Kanka ben şimdi buna sigorta yaptırmadım da. Sigorta yaptıracağım.
Araba evin önünde duruyor.
Araba evin önünde duruyor.
Cezası var mı?
Cezası var mı?
Ee, sigorta yaptırmamanın cezası yok herhalde ya.
Ya, yok, on beş gün
Muayenesi var da.
Yok, on beş gün süresi var da yaptırman lazım.
süresi var da yaptırman lazım.
Tamam, muayenesi var da.
Sigortasız yakalanırsan bağlıyorlar.
Sigortasız yakalanırsan bağlıyorlar.
Yok tabii, trafiğe çıkamaz. Yeni aldım sigorta yaptırmaya gidiyorum diyeceğim.
E, kaç lira olur tahminin?
Kaç lira olur tahminin?
Sigorta mı?
He.
Evet.
Şu an tam bilmiyorum ki kanki sigorta masraflarına kadar da öğrenir mesaj atarım ben sana. İlk defa sigorta yaptıracağın için araç senin üzerine.
İlk defa değil, ikinci.
İlk defa değil, ikinci.
İkinci tamam, devri senin üzerine de.
Hı hı.
Hı hı.
Peki önceden ehliyetin var mıydı?
Yoktu.
Yoktu.
Ehliyetle sigorta alakası yok.
Ehliyetle sigorta alakası yok.
Kaza yaptıkça yükseliyor ya rakamlar. Mesela kaza yapıyorsun da bir senede iki üç defa kaza yapıyorsun.
He.
Ne oluyor?
Hı.
Sigortan yüksek çıkıyor. İlk defa ise onu yarın.
Mesela sekiz on milyar sigortaya ödedim ben.
Mesela sekiz on milyar sigortaya ödedim ben.
Arabayı sana sattım.
Arabayı sana sattım.
Aha,
Sattığım zaman sigorta o parayı geri veriyor bana.
Sattığım zaman sigorta o parayı geri veriyor bana.
aha, onu anladım, onu biliyorum. Şimdi şöyle bir şey. Sigorta her yıl mesela her yıl yapıyorsun ya bu sigortayı.
He.
Yıl içinde üç beş tane kaza yaptın.
Hı.
İşte üç milyara yaptırıyorsan kaza yaptığın için beş milyar altı milyara yaptırıyorsun, anladın mı?
Niye öyle?
Sigorta hasar masraflarını karşılıyor ya baba.
He.
Karşıladığı için sana e, şey yapıyor, yükseltiyor sigortanı.
Hı.
Ucuza yaptıramıyorsun yani. Sürekli kaza yaptığın için. Anladın değil mi ne demek istediğimi?
Aynen.
Aynen.
Ben yarın sorarım da WhatsApp'tan e, arkadaşa söylerim. Şu an sigorta kaça yapılıyor. Onu ben sana WhatsApp'tan atarım, tamam. Sigorta masrafına kadar ilk arabanın. Şimdi değişiyor. Güçlü bir Allianz sigorta pahalıdır, anladın mı? Ama güçlüdür. Yarın bugün başına bir şey geldiği zaman hem aracı yaptırdığın yerde sıkıntı çekmez. Anladın mı?
Aynen.
Aynen.
Sigorta, iyi bir sigorta şirketini arayıp öğrendiririm ben yarın arkadaşa.
Tamam kardeşim, sağ ol.
Hangi sigorta iyiyse ona göre e, ona göre fiyat sorarız.
Sağ ol.
Ona
Kafan takma hacı. Kafan bir şey takma.
Takma hacı, kafan bir şey daha.
Kanki e, elimde olmuyor. İlaçları bıraktığım zaman bazen tribe giriyorum sanki bir şey kullanıyormuşum gibi yani. Bir de korku.
İlaçlar yaramıyor falan demiyor.
Yaram hepsini bitireceksin, öyle faydasını göreceksin.
Hepsini bitireceksin, öyle faydasını göreceksin.
İlaçların hepsini bitti de bağımlılık yapıyor dedi doktor. Yavaş yavaş bırak, sadece Lustral'ı kullan dedi bana. Ben de bir birkaç gün iyiydim.
Tamam. Az sirkelen
Tamam.
İlaçları bıraktım.
işte, az bir şey.
Sirkelen işte az bir şey.
Ha?
Sirkelen sirkelen doktor dinle.
Sirkelen sirkelen doktor dinler.
Yok, doktoru dinledim zaten de yüzlük lustral yazmış. Yüzlük lustral da uykumu getiriyor anasını satayım. Bu lustrala devam et dedi.
Dozunu azaltsın söyle de.
Dozu ellilik bir şey yapmıyor ki baba. Saflaştırıyor adamı.
doksan altı üç.
Ondan sonra yeşil reçete ilaçlara dedi sürekli içme ama doktor şimdi benim hangi süreçte olduğumu bilmiyor. Şimdi hocalık iş yok diyor. Bizim bir tane arkadaş var. Öteki hocanın yaptığını bozdum ben. Bir tane arkadaş yaptı işte. Şu an hani üzerinde bir şey yok. Psikolojik diyorlar, anladın mı?
Kendine o zaman sekiz yüz miligram Negrotin yazdır.
Yine o zaman sekiz yüz miligram Negrotin yazdı.
Vallahi bilmiyorum baba. Beni yormayacak ilaç olması lazım. Bir de bağımlılık yapmayan bir ilaç olması lazım.
Senin Negrotin rahatlatır söyleyeyim.
Senin Negrotin rahatlatır söyleyeyim.
Nigrotin ne?
sekiz yüz miligram çok güzel.
sekiz yüz miligram çok güzel, sakin oluyor.
Sakin oluyor.
Şey yazdırdım baba, benim şu an kullandığım ilaçlar Nervien, Lustral yüzlük bu. Öteki ilacım da şu. Ner.
Tamam, onları kullan işte.
Tamam, onları kullan işte.
Bunu diyorsun herhalde sen Nervium diye, doğru mu?
Olabilir. Kaç miligram?
Olabilir. Kaç miligram?
Kaç miligram? sıfır virgül beş.
Yok o değil.
Yok o değil.
Benim dediğim sekiz yüz hacı.
Benim dediğim sekiz yüz
Adamı uçuruyor.
Kanki sekiz yüz ağır gelmez mi?
adamı uçurur.
Ha?
Abi Beşiktaş üç sıfır enişte.
Abi Beşiktaş üç sıfır enişte.
Kanki
Galatasaray, Fener hikaye.
Galatasaray, Fener, hikaye.
Ha ha ha.
Ha ha ha.
bir ol.
Ne dayı?
Ne dayı?
Şimdi Lustral'ın yarısını içeceğim. ellilik gibi yani hesap ediyorum ben. Yarım içtiğim zaman kırıyorum yarımı.
Aynen. İç iç.
Aynen iç iç.
Ee, onu içeceğim. Yeşil reçeteyi yavaş yavaş.
Kanka benim şarjım bitiyor.
Kanka benim şarjım bitti.
Yüzde iki yine haberleşiriz olur mu?
Yine haberleşir olur mu?
Olur kardeşim. Allah'a emanet ol. Açmayacağım zaten fazla ya.
Dikkat et, tamam hadi.
Dikkat et tamam hadi.
Tamam tamam, çarşambaya geldiğimiz zaman haberleşiriz seninle.
Tamam hadi görüşürüz.
Tamam hadi görüşürüz.
Teşekkür ederim.
Aleykümselam kardeşim. Sağ ol. Bir ol yarın. Hadi hayırlı akşamlar.